Lan Allah ayağım çıkıyordu vallahi ya. Oğlum elini çek oradan ya. Hayret bir şey. Sana ne bunun şeyinden? Elleme bunları. Ustam eline sağlık. On numara oldu vallahi. Heh. Sonra yine yaptıracağım ya. Şey yaparız yani. tamam Eline sağlık.
Sağ ol abi. Ne zaman istersen.
Teşekkürler, hadi bay. Oğlum in aşağı, ne yapıyorsun lan? İn lan arabadan. İyice şaşırdı ya. Allah canını almasın Tarkan. Pancur çizilmiş ya. Allah. Pantolonu arka düğmesiyle çizmişsin ya. Tarkan'sa ben ya o, lütfen çık hayatımdan ya. Çık git lan buradan. Git buradan.
Ya enişte
Git buradan. Git yürüyerek gideceksin sen. Çık git. Gelme git.
ya Enişte ya bu sıcakta nasıl gideyim yürüyerek?
İşte. Allah odunu beyninin ortasına açarım kafanı ikiye yararım ha. Uğursuz ya. Pancur bitti ya.
Ya ne bakıp durunuz? Yok işte bir şey.
Gördün mü Hüsnü emmi? Demek ki sudan değil.
Ee, Partili sen neden sudan budan sebepler üretip durun?
Sen karışma lan.
Doktor, geçmiş olsun. Ne oldu böyle tek başına yolda bir şey mi oldu?
Ee, geçmiş olsun da Hekim Bey, e, ayağın oğlu verdi.
Ya bir ayakta değil ki Muhtar Bey, ikisi birden gitti de. Önemli değil ya, geçer.
Abo. Ne oldu lan? Tekerlek falan mı geçiverdi üzerinden?
Yok arkadaşlar, vallahi önemi yok, geçer.
Cemal akşamına geldiğinde zeytin dövüp koyuversin oraya, sabahına hiçbir şey kalmaz.
Sağ olun Hüsnü Bey, zeytinyağı falan istemez. Ağrı kesici merhem var, onu sürelim geçer. Muhtar Bey, sizden bir ricam olacaktı.
Buyurun.
Şimdi bir anons yaptırmak istiyorum da benim tarlalarla ilgili.
Olur, anons benim işim.
Ee, yarın Yusuf Bey'den aldığım tarlalarla ilgili işe girişmek istiyorum. O yüzden bana eleman lazım. Ee, bir anons yaptıralım da yarın e, bununla ilgilenen varsa gelsin. Günlük elli lira yevmiye vereceğim.
Oo. elli gayme.
Aynen.
Güzel. Sen ayakta kalma ya, otur istiyorsan.
Buyurun, buyurun. Ben anonsu geçiveren hemen.
Gel. Gel.
Tamam, sağ ol, sağ ol. Buyurun.
Dikkat dikkat. Güzelköy muhtarlığından bildirili. Köyümüzün diş hekimi Kaan Yonta yarın sabah tarlalarda çalışmak isteyen köylümüze yevmiyeli iş teklifinde bulunmaktadır. Günlük elli gayme verecektir. İşi olmayanlara, yan gelip yatanlara duyurulur gari.
Çok teşekkürler muhtar.
Rica ederim, rica ederim.
Nasılsın Kamuran? İyi misin biraz daha?
He.
İyi, iyiymiş işte. Ben de kalkayım yavaştan.
Otur biraz daha Cemal.
Ha, oturaydım da.
Ha.
E, oturayım o zaman.
Otur otur.
O zaman şöyle bir çay, kahve, tatlı bir şeyler yok mu ya?
O ne demek şimdi lan?
O ne demek hindi? Yahu hasta ziyaretine geldik, ev gezmesine mi geldik? Hasta ziyaretinin kısa olanı makbuldür. Zaten iyiymiş de kaçtım ben. Hadi geçmiş olsun tekrar.
Tamam ama yine gelme, bekleriz. Kamran sevini veriyor. Tamam. Nasıl kıza bak? İyi yaptım değil mi? Kız bismillah. Aferin kız. Kız sen beni bile kandırıverdin ha. Bana bak. E biz bu felç numarasını götürebildiğimiz kadar götürelim. Böylece bir taşla iki kuş vururuz. Hem sana Gonya'dan görücü gelmez, hem de Cemal sana karşı kayıtsız kalmaz. Hadi görem seni. Ay hadi inşallah.
Yetti lan canım hayvanıma yoğun bağmış. Ben göreceğim kızıma. Nasılsın kızım?
İyi, iyi. İyiyim diyorum. Anam. Bunun dili hala açılmamış ya.
Ya dur, beni bak kızın moralini bozup durma. Doktor gidecek dedi ya.
Ya Cemal, sürekli böyle somurtacak mısın? Gülsene biraz.
Gül, bu senin için hep böyle mi oluyor?
Nasıl yani?
Şöyle yani. Yani sen ne istersen o olacak değil mi? Cemal, hadi Muğla'ya gidelim. Yok vazgeçtim, köye dönelim. Cemal hadi bin arabaya. Hadi konuş şimdi Cemal. Bu mu Gül?
Cemal ne var bunda?
Tabii ya, ne var bunda? Yani senin için normali buysa benim için de bir şey yok. Kusura bakma.
Ya ne oldu şimdi Cemal?
Yok, hiçbir şey olmadı.
Allah Allah. E niye böyle yapıyorsun?
Sadece ben yapıyorum değil mi Gül? Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Hı?
Ya Cemal bak Allah...
İn lan arabadan.
Lan Bünyamin ne diyorsun? Ha? Ana yola böyle mi çıkılır lan, bir de şoförüm diye geçinip durun.
Bak ya hem güçlü hem suçlu ya. Oğlum tarlada mı gidiyoruz lan?
Tamam affedersiniz, suç bende.
Ya böyle olmuyor affedersiniz demek lan ama.
Ya tamam dedim.
Yani tamam dedim amma da olmuyor yani böyle bu işler.
Lan kız tamam diyor, senin derdin ne, neyin peşindesin?
Ya oğlum bırak ya. Sanayiden geliyorum. Dünya kadar malzeme taktırttım arabaya ya. Allah Allah. Vallahi mahvoluyor da araba ya. Tarkan git bak bakayım etrafına. Git bak etrafına bir şey bulmuş.
Tamam Lan bir de etrafına bak diyor. Lan arabalar birbirine değmedi bile. Neyin derdindesin ya?
Ya Cemal bırak Allah aşkına ya. Bütün köy biliyor benim arabada gözün olduğunu. Art art hareketler yapıyorsun ya. Allah Allah araba değmemiş. Ölüyordum. Benim usta şoförlüğüm olmasa biçip gittiydiniz bizi ya çocuk lan.
Baktın mı lan?
Tamam enişte, hiçbir şey yok.
Ya bırak Allah aşkına lan. Çölde deve arar gibi bakmışsındır sen. Gel şuraya. Tut telefonu.
Ya arabalar kafa kafaya girmiş gibi davranıyor, görmüyor musun?
Tut telefonu, bir şey olursa hemen jandarmayı arıyorsun, zabıt çağırıyoruz hemen.
Bak ya. Bünyamin bana bak bana bak. Elimde kalırsın ha vallahi billahi.
Tamam, tamam Cemal hadi bin arabaya Allah aşkına.
Ya sanki çarpıştık görmüyor musun adamı?
Tamam boş ver işte.
Pis adam ya. Tipe bak.
Öf Cemal ama. Sen niye o adamla bir oluyorsun ki yani? Maç onun teki işte.
Maço mu?
Evet maç o.
Aman emmi hadi ya, on saatte hayvan canlanıp kaçacak geri ya. Allah Allah, acelemiz var. Koy koy koy. Heh. Mangallık değil mi bunlar?
Evet evet. Mangal mangal.
İyi koy bakalım, koy koy.
Her şey çok güzel.
Nasıl Ahmet abi? Ucuz poşet alıyorsun ya. Hadi
Al bakalım. Afiyet olsun.
Sağ ol. Kaç para?
seksen lira lan seksen.
Kaç?
seksen?
Ya ayıp ya. İki kilo pirzola aldık. Kuzuyu mu aldık ya? Hayret bir şey ya. Hem bak orada kaç? otuz iki yazıyor.
Lan arkadaş orada öyle yazıp duru da oradaki kaburgalı hali. Kaburgalarını ayırmadım. Kaburgalar burada göreyim ama sen.
Vallahi ayırdın, gördük onları da. Hayret bir şey ya. Onları ayırıyorum bir de utanmadan seksen diyorsun ya. Osman emmi vallahi yapma, bağ yapma bari ya. Ben yer miyim ya? altmış, yetmiş. Al bakayım yetmişi. Hadi yeter.
Ulan arkadaş.
Ya yeter hadi ya Allah Allah. Bu ayırdıklarını koy. Kediye köpeğe vereceğim sevap ya. Sana niye bırakayım? Benim hakkım o ya.
Ben Bünyamin, sen bir şey satınca kadar göbeğim çatlıyor arkadaş ya. Sen neden bu kadar bazı pazarla gidip durun ya?
Ya hadi göbeğin düşerse çatlarsa göbeğini de pişirip yeriz yani.
Aç bunu diye adam.
Hadi bir poşet daha.
Ulan arkadaş bu şeyden aç onu gerek yok.
Ya cimrilik yapma, bırak bir poşet daha koyacaksın ya. Vallahi Allah bırak.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah deli diyor bu herif beni ya.
yirmi liralık eti yetmiş liraya sattın zaten. Hadi. Hadi hayırlı işler.
Peki madem hadi afiyet olsun gül güle.
Koç koç ya.
Etekleri katmerli börek gibi katka doluvermiş değil mi?
Babaanne merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Kızım sen nerelerdesin yine bütün gün kayboluverdin?
E babaanne hani diyorsun ya o kadar okudun okudun köy için hiçbir şey yapmıyorsun.
E dedim ne olacak?
Tamam. Biz de Cemal'le yeni bir proje başlatıyoruz.
Proje mi? Ne oluyor o?
Şöyle kültür turizm getiriyoruz köye.
Ne demek oluyor kızım bu?
Yani babaanne, Türkiye'nin her yerinden buraya böyle geziler düzenleyeceğiz. Harika olacak.
Pek bir şey anlamadım ama.
Aa Sultan Ana pazar bile kuracağız ha.
Pazar mı kuracaksın? Moğol'daki gibi mi?
Yok yani e, pek değil. Biz pazar kuracağız ama köyün içine kuracağız babaanne.
Ben yine hiçbir şey anlamadım ama benim çok işim var kızım. Kafam şimdi bugün çok karışık. Şimdi gelinimi seçeceğim ben. Düğün var ya yakında. Ben gideyim de içeride karar, karar vereyim. Hangisini seçeceğime karar vereyim gari. Karar vermem lazım, karar. Lan ne dikilip durun ayakta kazık gibi oturuversene.
Oturayım mı?
Tövbe tövbe. Otur ha, otur.
Tamam. Şey, yanlış mı duydum yoksa Sultan Ana gelinliğim mi dedi?
Boş ver canım sen onu. O bugün öyle takılmak istiyor.
Ha. İyi.
Eh, babaannem gittiğine göre benim de işim bitmiş oldu. E gideyim de Gak'la ilgileneyim bari. Sıkılınca bakarım fotoğraflara.
Tamam canım, hadi.
Kalk.
Ördek.
Ördek.
Lady Gaga.
Ee,
O zaman yemek yapayım ben de. Yeriz, ondan sonra çalışırız ha.
Yemek. Ee, zahmet olmasın sana.
Yok canım, ne zahmet olacak. Ama illa diyorsan ki yardım ederim. Olur.
Yardım mı?
Hı hı.
Ben mi? <laughs> Gül, ben hayatımda yemek yapmadım ya. Ne yardımı?
E tamam işte, daha güzel. Öğrenirsin.
Yani şimdi ben mutfağa gireceğim falan böyle bir garip geldi ya.
Pardon da hangi çağda yaşıyoruz Cemal?
Ha.
Artık erkekler de mutfağa giriyor biliyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Hadi kalk. Hadi.
İyi ki yemek.
Hadi.
Tamam dur.
Çok zor değil. Gel. Kafayı ye.
Kızım, yaptığın yemek bu mu oluyor hindi?
Evet babaanne. Her akşam tıka basa yemek yiyoruz. Bugün de daha sağlıklı, daha hafif beslenelim istedim.
Hem İstanbul'da böyle moda babaanne. Herkes böyle yiyor restoranlarda.
İstanbul'da herkes yiyiversin gari. Ben bunu yemem.
Aşk olsun babaanne. Niye?
Ben inek miyim kızım? Benim anam babam inek mi? Ne bu böyle? Salata yemeğin yanında yeni. E, bundan karın doyar mıymış hiç?
Ha, ağzına sağlık Sultan Ana ya. Hiç karın doyar mı bundan? Şey, e, Sultan Ana, neydi bu? Ga- galeta. Ye istiyorsan ekmek niyetine.
Bakayım bakayım.
Bu. Yeme.
Ne oldu?
Hmm. Taş gibi bu be.
Taş gibi.
Tövbe tövbe.
Ee, biraz sert olmuş babaanne. O da şey, e, ocaktan herhalde. Al, alışmadı.
Herhalde.
Biraz mı? Biraz mı?
Sude. Ne yapıyorsun kız, ne yapıyorsun? Nimetle oyun oynanır mı hiç? Davul çalar gibi. Git mutfaktan zeytinle peynir getir ve beni bak hadi yürü.
Ah, oh.
Bazlama da vardı, onu da getir ve.
Allah.
Tövbe tövbe.
Aşk olsun babaanne ya. Of.
Kızım yemek yapsaydın yerdim de bu ne bu? Neyse. Sen şey yapıver bakayım bana. Bu, e, bu pazar işini ne yaptınız onu söyleyiver.
Pazar değil babaanne. Kültür turizmi. Yani turizm için köye gelenler bizim köy pazarından alışveriş yapacaklar ki bizim köy halkımız para kazansın diye.
Ha. E, kaç para çıkıyor benden?
Babaanne senden hiçbir şey istemeyeceğiz.
Sahi mi diyorsun?
Evet, biz Cemal'le her şeyi halledeceğiz.
Hı.
E, o zaman yapıverin gari, yapıverin.
Hem Sultan Ana, ya e, bizim köyde kalkınmış olacak hem de çevre köylere örnek olmuş olacağız.
Öyle diyorsun ha?
Öyle diyorum.
Köylü kalkınıverecek diyorsun.
Köylü kalkınıverecek.
İyi gari. İyi olacaksa yapıverin gari. Hemen yapıverin gari.
Yaşasın. Ne oldu? Seni mutsuz eden bir şey mi var? Durgunlaştın birden.
Ne bileyim Cemal. Şu doktorun bizim ekibe katılmasına gerildim galiba.
Aman bırak, ona mı geriliyorsun ya? Katılırsa katılsın. Yani ekipte sadece o yok ki. Ablan var, Niyazi var, Yusuf amca var. Hem ben adamla kavga ettim. Ona rağmen adamla aynı ekipteyiz işte. Şey olarak düşün. Sonuçta bizim hayalimiz için çalışıyor.
Ya tamam da yine de olmasaydı daha iyi olurdu.
Sen neden tepkilisin bu doktora?
Ne bileyim, Yıldız'ın barışmadı galiba Cemal.
Ya Gül, herkesle Yıldız'ın barışacak diye bir şey yok. Yıldız'ın barıştığı insanlar var. Onlar yetmiyor mu?
Doğru diyorsun. Yetmeli.
Ha şöyle. Gül biraz. Hayatta üzülmesini istediğim en son kişi sensin.
Gerçekten böyle düşünüyor musun?
Gerçekten böyle düşünüyorum. İstanbul'da seni ilk gördüğümde de ağlıyordun. O zaman da demiştim. Bu kızı kim üzdüyse yazıklar olsun. Yine ne oldu? Ya senin bir hareketin vardı. Nasıldı? <laughs> Böyle. Ha? Ha? Gül. Gidelim mi?
Nihat abi. Şimdi aklıma geliverdi de benim çok mühim işlerim var.
Kalp işi mi lan?
Ya sen de hemen anlayıp durun ya. Sen zaten evi bilip durun. Gidersin değil mi?
Tamam lan tamam. Ben gidip durun. Hadi bakayım.
Hadi. Hilal, küçük zindanların kaçak kızı. Ne yaptırım?
Neredesin lan sen? Neye hiç aramıyorsun beni?
Lan sen benim başıma neler geldi bilip durun mu? Uzaylılarla uğraşıyorum.
İyi iyi, uğraş bakalım. Sen açık benle geliyor, seninle işimiz var.
Niyeymiş o?
Lan uzaylılardan daha mühim bir konu var. Yürü.
Hadi bakayım.
Yürü.
Ne yapıyorsunuz burada ya?
Hiç baba. Pazar yeri için sokak bakıyorduk.
Pazar yeri için sokak bakıveriyordunuz.
Ha.
Ne yapacaksın sen bu yaştan sonra pazarcı mı olacaksın?
Yok baba.
İkizlere takke mi satacaksın sen?
Aa, o nasıl bir örnek öyle ya?
Sen karışma Gül Hanım.
Ne demek karışmayın yalnız hani verdiğiniz örnek biraz şey değil mi?
Biraz şey olmadı çünkü kendisi bu yaşa kadar hep ahırlarda çalıştı. O işi bili. Yüz inekten dört yüz tane meme sabah akşam hortum taktı, hortum söktü. E sabah akşam olunca dört yüz meme sekiz yüz meme ediyor. Başka örnek gelivermedi aklıma yani.
E bakın kendiniz diyorsunuz sekiz yüz kere uğraşıyor diye. E o zaman bu saatten sonra birazcık da siz uğraşın.
Heh, ben emekli oluverdim.
E iki tane daha çocuğunuz var, onlar uğraşsın.
Yani sen ille de ille de Cemal'ı pazarcı yapıvereceksin öyle mi? Hey gidim hey. Öküzcülerin koca Cemal bu yaştan sonra medarı iftiharımız pazarcı oluverecek öyle mi?
Baba yeter ama ya.
Sen karışma.
Ya baba ben karışmayayım, Gül karışmasın. Kim karışacak?
Cemal haklı.
Ahırlar bizim değil mi? Ben Cemal'e bir süre izin verdim. Zaten yıllık iznini yapmamış, o yüzden artık siz çalışın.
Olmaz öyle şey.
Oldu bile. Siz çalışmak istemiyorsanız ben başka birini bulurum o zaman.
Olmaz öyle şey.
Olur mu olmaz mı görün o zaman.
Olmaz öyle şey derken yani şu şekil. Yani tezgahtan günde birkaç saat vakit ayırıp ahırlara geliverecek, kardeşlerine yol gösteriverecek. Çünkü neden dersen onlar o işi o kadar bilmezler. Cemal bile her şeyi.
Bakın bu olabilir.
İyi madem. Madem öyle çarşınız, pazarınız bol olsun.